Beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı matematik testi çözüyoruz arkadaşlar. Şu an ilk iki tane soruyu görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet.
Hocam çok küçükler.
Hatta üç tane soruyu telefondan mı giriyorsun?
Evet hocam.
Ondan dolayı sen elinle büyütebilirsin onu parmağınla. Evet. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üçün cevabını sizlerden bekliyorum. Her soru için bir de, birer dakika çözme hakkınız, süreniz var. Fiyatı iki bin seksen T L olan akülü araba yani motora yüzde yirmi indirim yapılıyor. İndirimli fiyatı kaçtır? Yüzde indirim yapılacaksa ne kadara satılacak? Yüzde seksene satılacak değil mi? O zaman biz bunun yüzde seksenini bulmamız lazım. Niçin? Yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkarırsanız yüzde seksen kalır. Şu sıfırla şu sıfır, bu sıfırla bu sıfır gitti. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz kere sıfır sıfır. altı da elde vardı yazdık. iki kere sekiz on altı. Buradan da bin altı yüz altmış dört cevabımız. Etiket fiyatı yüz seksen T L olan bir monta yüzde yirmi beş zam yapılırsa ne kadara satılır? Zaten yüzde yüzdü. yirmi beş daha gelirse yüz yirmi beş bölü yüz liraya satılır değil mi? Yani yüzde yüz yirmi beşe satılır. yüz sekseni yazalım. Bu sıfırla bu sıfır gider. Bu ikisini de bölersek eğer beşe, burada iki kere var. Burada da yirmi beş olur. Sonra geriye ne kaldı arkadaşlar? Bir, burada bir iki daha var. Yani şu iki ile şu on sekizi sadeleştirirsek dokuz. Geriye dokuz çarpı yirmi beş kalır. beş kere dokuz kırk beş. iki kere dokuz on sekiz. Ee, bir de elde vardı arkadaşlar. yirmi iki. Evet. Yani iki yüz yirmi beş cevabımız Bursa. Devam ediyoruz sıradakiyle. Burada size aşağıda verilen ondalık gösterimlerden hangisinin onlar basamağındaki rakamın sayı değeri yedi. Bakın bunun yedi, bunun yedi, bunun değil arkadaşlar. Bunun da değil çünkü bunun yüzler basamağı. Binde birler basamağındaki rakamın sayı değeri sıfır, sıfır, iki. Bakın bunun iki. İşte gördüğünüz gibi cevap neymiş? Bunun onda birler arkadaşlar. Bununsa pardon bunun yüzde birler, bunun da onda birler olduğu için bu ikisi olmaz. Cevap Adana. Evet, şimdi yeni sorularımızı göstereceğim size. dört, beş ve altıyı çözmenizi istiyorum. Evet gençler. Önce dört, beşi çözün. Sonra altıdaki A ve B'de yanlışlık var mı ona bakın.
Hocam,
Süreniz başlıyor.
Evet, beşinci sınıf sorularımızı üçüncü sorudan itibaren çözmeye başlıyoruz gençler. üçüncü soruyu çözmüştük, dörde geçtik. Dördüncü sorumuzda sekiz yüz kırk altı bin yüz yirmi sekiz ondalık gösteriminde yüzler basamağındaki rakamın, yüzler basamağındaki rakam sekiz. Yüzde birler basamağındaki rakama bölümü diyor. Yüzde birler basamağında da iki olduğuna göre sekiz bölü iki size dört cevabını verir. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diyor. iki tam kırk dört bölü yüz olması lazım. Bu yanlış. yedi tam yirmi altı bölü yüz olması lazım. Yanlış. üç tam sekiz bölü on olması lazım. beş tam üç bölü yüz olduğu için Ceyhan doğru arkadaşlar. Bakın bunun da cevabı dörttü. Şimdi devam ediyoruz. Kontrol edin cevaplarınızı gençler buradan. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. üç tam on beş bölü yüz doğru. dört bölü yüz doğru. on altı bölü on ya da bir tam altı bölü on doğru. yüz yirmi üç bölü on olması lazım. O yüzden yanlış olan Denizli. iki yüz elli sekiz. Bakın iki yüz elli sekiz. Tam dediği için virgülü attık. Yüzde dediği için iki tane sayı yazma hakkımız var. Bu da on beş. Yani cevabımız iki yüz elli sekiz tam yüzde on beş yedi. Evet. Neydi? Bursa çıktı. sekiz ve dokuza bakıyoruz. yüz yirmi T L'ye satılan bir ayakkabıya yüzde otuz indirim uygulanıyor. Araba, ayakkabının fiyatı nedir? Arkadaşlar yüzde otuzla uğraşmayın. yüzde yüzden yüzde otuzu çıkarınca yüzde yetmiş kalır. Demek ki ne olacakmış? Artık bu ayakkabı yüzde yetmişe satılacak. Yani yüz yirminin yüzde yetmişini bulmak için yetmiş ile çarpıp yüze böleceksiniz. Bu sıfırla bu sıfır, paydadaki sıfırla pay kısmındaki sıfır gitti. iki kere yedi on dört, yedi kere bir yedi, bir de elde vardı sekiz. Yani seksen dört lira olmuş arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki dokuzuncu soruya bakalım. Ondalık kesini küçükten büyüğe doğru sıralanışı nedir? Arkadaşlar hepsinin tam kısmı beş. Ama bunun onda birler kısmı sıfır, bunun da sıfır. Bunun ise onda birler kısmı beş olduğu için bu en büyüktür. Bize en küçüğü soruyor. Bunun yüzde birleri sıfır iken bunun yüzde birleri beş olduğu için beş virgül sıfır sıfır beş küçüktür beş virgül sıfır beşten, yüzde beşten. Yani cevabımız buradan şu oluyor arkadaşlar son şıkkımız. Aşağı doğru iniyoruz. Sizler de son cevaplarınızı bana chatten gönderebilirsiniz. seksen kişilik turist kafilesinin yüzde otuzu Japon. Buna göre Japon olmayan kaçtır? E arkadaşlar yüzde yetmişi neymiş? Japon değilmiş. Çünkü yüzde yüzden yüzde otuzu çıkarırsanız yüzde yetmiş kalır. Yani ne yapacağız? sekseni yüzde yetmiş ile çarpacağız. yetmiş ile çarp yüze böl. Paydadaki bir sıfırla pay kısmındaki bir sıfır gider. Paydadaki bir sıfırla pay kısmındaki sıfır gider. yedi kere sekiz elli altı kalır. elli altı tanesi Japon değilmiş arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. yedi bölü yirmi beş kesrinin ondalık gösterimini yapabilmek için pay ve paydayı dört ile çarpmamız lazım. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere yirmi beş yüz. Yani sıfır virgül yirmi sekiz olur. yüzde yirmi sekiz. Yani cevabımız Adana. Sıradakine bakalım. beş bölü sekiz kesrinin ondalık gösterimi için yüz yirmi beş ile pay ve paydanın çarpılması lazım. beş kere beş yirmi beş, iki kere beş on, ikiyi de ekledik on iki, beş kere bir beş, bir de elde var altı yüz yirmi beş. Bunu da çarparsanız bin olur. Yani sıfır virgül altı yüz yirmi beş olarak ondalık kesire çevirebiliyorsunuz. Devam ediyoruz on üçüncü ve on dördüncü sorularla. A noktasının B noktasına göre dediğine göre bir, iki, üç, dört, beş. beş sola gideceksiniz arkadaşlar. bir, iki, üç. üç birim aşağı. beş birim sol, üç birim aşağı. Yani bu. B noktasına göre dediğine göre merkeziniz B noktası olur. Bunu unutmayın. Şu göreyi arayın. Bunu arkadaşınız sormuştu. Arkadaşlar bakın burada ok var, burada var, burada var, burada var.
Hocam,
Bunlar bize diyor ki sembollerle gösterimi yanlıştır diyor. Bunlar doğru, değil mi? Doğru. Şuraya geldik. Bu doğru parçası doğru. Burada B'nin olduğu tarafın kapalı olması lazım arkadaşlar, değil mi? Derseniz biraz daha büyütelim, görelim. Çünkü burada bir ışın var. Işın var ama şurada sanki evet burada ok var, burada nokta var arkadaşlar. Şu, yanlış bakın arkadaşlar. Şurada şu olması lazım değil mi? Çünkü burası nokta. Burada da B, sanki şurası şeymiş gibi arkadaşlar. Nokta varmış gibi değil mi? Muhtemelen tamam, demek ki burası ok arkadaşlar.
evet hocam.
Yanlış olan Ceyhan. Çünkü ben daha çok burayı oka benzettim. B'de olması lazım köşeli parantezin. A'da değil. Çünkü A'da ok var.
Bir kolide elli bardaktan yedi tanesi kırılmış. Buna göre bardakların yüzde kaçı kırılmış? Yani yedi bölü elli derseniz bu da ne olur? on dört bölü yüz olur. Paydayı yüz yapmak için iki ile çarptık. Bu da ne olur? Yüzde on dört demek değil mi? Çünkü paydası yüz ise sayımız ne olur arkadaşlar? Payına göre yüzdelik değer alır. Geldik buraya. dört, üç daha yedi. Burada kaç tane var? dört, beş değil mi? Yani burası nedir? yedi bölü yirmidir değil mi? Çünkü burada beş tane, burada dört var. dört kere beş yirmi yapar. Bunun pay ve paydayı beş ile çarparsak otuz beş bölü yüz olur. otuz beş bölü yüz ne demektir? Yüzde otuz beş demektir değil mi? İşte Denizli cevabımız, işaretliyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada bir ışın var. Işının noktanın olduğu taraf köşeli parantez. Yani D'nin olduğu taraf köşeli parantez olacağı için bu doğrudur. Bu da doğrudur. Yer değiştirmiş. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisidir diyor sembolle gösterilen. Bakın D aslında burada C, D noktasında bakın. Bu da köşeli, bu da köşeli. Bu da oluyor. Bu olmaz çünkü orada ışın var. Bu olmaz, orada ışın var. Ama arkadaşlar şöyle düşünürsek eğer C sol tarafta olduğu için sola göre alırsak o zaman doğru olan bu. Bence her ikisi de doğru aslında. Ama biz birini seçmek zorundayız. O yüzden ben bunu seçtim. Evet. Normalde D'nin olduğu tarafın köşeli parantez olması yeterli. Bakalım başka sorumuz var mı? O bitmek üzere, hemen çözelim. Aşağıdakilerden hangisinin sembolle gösterimi yanlıştır? P kapalı parantez olmaz. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü L'nin olduğu taraf K doğru. Yani hiç uzatmayalım, belli zaten. Buraya gelelim. Yukarıda noktalı, evet, karelerden oluşan zemine, zemin verilmiş zeminde. C noktasından, bakın C'den A'ya ulaşmak için hangisi izlenebilir? İki birim sağa gidebilir değil mi arkadaşlar? İki birim sağ. Burası. bir, iki, üç, dört. C noktasından değil mi? C noktasından A noktasına ulaşmak için demiş. Pardon, E değil. O zaman ne olur? İki birim sola olur. Ben E sandım. Sola dediğine göre evet.
Hocam,
Efendim bir, iki, üç. Yani cevabımız.
dersin bitmesi,
Evet.
dersimizin bitmesine kaç dakika kaldı hocam?
Bir dakika kaldı. O yüzden soruları yetiştirmeye çalışıyorum. Burada paydaları eşitleyeceksiniz arkadaşlar. dört ile çarparsanız on ikiden üçü çıkarın. Cevabınız dokuz bölü dört olur. Yani Ceyhan. Evet.